kadarını taşıyamazsın. Bana bırak usta. Kırarsan fena olur. Sen kendi işine bak ustacığım. Götür, götür. Tamam. Demliler geldi. Tavşan kanı gibi maşallah. Demliler yani. geliyor. Evet, evet. Buyur canım. Al kardeşim. Sen. <gülüyor> <gülüyor> Be, ne ne bağırıyorsunuz? Oturun beyler, oturun. Dikkat et, etsene ara. Oturun efendim. Bir kazası olmuş. Şimdi size demin çay getireceğiz. Oturun efendim. Sakin olun. Otur ol. kardeşim, otur. Bundan sonra gözünü aç. Yömeyenden keseceğim. Kızma be usta. Döke döke öğreneceğiz bu işi. <laughs> hey babam, zarifler geliyor. Dökülmeden geliyor. Beş çay getir. Demliler Geldi. Oyna Allah Ne Araba. bak gel döverim ha Bak bu son oğlum Hele bir döp kırarım kafanı. Müşteriler kıyar abi. Onlar döküyor. Demliler geliyor. Zarifler geliyor. Bu sefer dökülmeden geliyor. Çay isteyen Çay var mı Şimdi ablacım, çırak biraz da cemidir de. <laughs>